Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz derseniz sağ tarafta da görmüş olduğunuz üzere zaten başlıkta da yazıyordur. Chicken S M P'de sıfırdan kasılıyoruz. Yani sıfırdan kasıyoruz dedim, zaten oyunu çok bilmiyorum. Yeni indirdim, daha dün indirdim. Dün indirip anlamaya çalıştım. Pek de anlayamadım. Anlamaya çalışırken etrafta şöyle gördüğünüz üzere bayağı bir öldüm falan filan. En son buraya geldim, e, rastgele ışınlanarak. Ve envanterimde görmüş olduğunuz gibi şöyle bir sürü değişik değişik item buldum. Değişik dediğim Craft Rise'de mesela özlük totemi yok. O yüzden bir değişime gidiyor. Bir de elmas pantolon bulduk. Çevik gizlilik falan diyor. Ne işe yaradığı hakkında pek bir bilgim yok. Bunu hızlıdan giyelim. Bunu elimize takalım. Şunları şöyle şuraya koyalım. Bunları koyabileceğim bir yer yok mu? Bunlar çok envanterimde böyle yer kaplıyor ya. Her neyse dostlar. Amacımız, yani çok bir bilgim yok. Sanırım yosundan para kasılıyormuş. Yani eğer eskiden değilse. Yosundan biraz para kasarız. Zaten hatta biraz param var. Bu videoya dördüncü başlayışım falan olması lazım. Ee, iki seferinde Warden'ın yerine gittik. Çok güzel şeyler bulduk ama öldük. Tabii o videoda yok. Her neyse dostlar, çok boş yapmanın bir manası yok. İsterseniz yavaştan oyuna geçelim. Şu anda bir tane elmas baltamız, elmas balta demişim, ne elmas baltası ya. Elmas kazmamız var. Ve biraz odun kasılalım. Hızlıdan bir balta yapalım kendimize. Ve burada bir deniz mantığı bir şey var. Umarım denizdir. Bir deniz yosunu satar, deniz yosunundan para kasabiliriz diyecektim de çok da deniz yosunu kasabileceğimiz bir yere benzemiyor. Her neyse dostlar, biraz odun kasalım. Oyuna sıfırdan başlıyormuş gibi hızlıdan odunlarımızı kasalım. Evet, hemen odunlarımızı kasalım. Dostlar ilk bölümü çok uzun tutmayacağım. Ben de çok oyunu zaten bilmiyorum. Biraz daha ikinci bölümde oyunu öğrenmiş oluruz. Oyunu öğrendikçe daha keyif çıkar-, çıkarabileceğimizi düşünüyorum. Ve dostlar, eee, şu anki kanalda, yani bu videoyu izlediğiniz kanalda, eee, he-, sürekli bir Minecraft, bir, bir Roblox videosu olacak. Bunun da nedenini, eee, açıklamam gerekirse, yani sadece Minecraft oyunu oynamaktan sıkılıyorum. E, böyle farklı sunucularda evet oynuyorum. Sadece Craft Rise'dan sıkıldım. Yani Craft Rise'da oynamaya devam edeceğim. Craft Rise'da da içerik gelmeye devam edecek. E, zaten bir önce, önceki attığım video Roblox videosu. Onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Zaten videonun sonlarında falan karşınıza çıkar veya, e, arama yerine bir arka yazarak en son attığım ki Roblox videomu da izleyebilirsiniz. Neyse dostlar, işte uzun lafın kısası bir Roblox bir Minecraft videosu gelecek bu kanala. Şimdiden desteğinizi bekliyorum. Destek demişken dostlar, bu videonun da altına gidip hemen bir yorumunuzu yapıp videoya like atıp kanalıma abone olursanız çok çok güzel olur. Her neyse dostlar, çok uzatmadan devam edelim. Şimdi bir kendimize bir balta yapalım. Biraz odun kasalım çünkü oduna ihtiyacımız var. İki tane balta yapıyorduk yanlışlıkla. Böyle biraz aslında direkt taş da yapabilirdik. Her neyse, odun illa lazım olur. Biraz odun kasalım.
Evet, hemen odunumuzu toplayalım. Topla topla. Evet, şu odunu kırdık. Aynı odunu toplayalım ya. Çirkin durmasın. Bir de envanterimizde fazla yer kaplıyor. Fazla yer kaplamasın diye. Evet, evet. Sanırım bir yirmi tane odun yeter bize. Ve gece oluyor. Umarım yaratık doğmaz. Vardığında oduna göre yaratık da doğuyordur. Yaratıklarla savaşacak hiçbir gücüm yok şu anda. Yaratıklar doğmasın lütfen. Biz yaratıkları şu anda istemiyoruz. Evet, on iki tane yeter ya. Evet, on iki tane yeter. Şöyle yanlış şey, şey koydum. Bakalım bir siteye yakın odunumuz oldu. Hatta şuradan bir iki odun daha kasalım. Burada sanki biraz bir şeyler olmuş. Burada bir savaş olmuş gibi. Evet, hemen şöyle şu odunlarımızı da toplayalım. Evet, bunlar da bize yeteceğini düşünüyorum ya. Bir tek artı yedi tane odunumuz oldu. Evet. Şimdi dostlar şu crafting table'ımızı biz toplayalım. Crafting table, onu her zaman yanımıza götüreceğiz. O bizim artık yol dostumuz. Bize bu sıfırdan Chicken S M P'de eşlik edecek dostumuz. Evet. Bu ne? Bot var. Benim botum yok galiba. Botumuzu giyelim. Pantolonumuz var. Evet, burada P P dönmüş biraz sanırım yani. Veya biri ölmüş falan, bir şeyler olmuş. Şu ne? Orada bir elma gördüm. Burada da bir elma var. Elmalarımızı alalım. Karnımızı doyurmamızda yardımcı olur. Zaten arkadaş ya bunları atmış ya da ölmüş. Burada biraz odun gördüm. Evet, o zaman bedava oduna kim hayır der ki dostlar? Yani açık açık konuşalım, siz de hayır demezsiniz. Evet, bedava odunu, bedava odun çok güzel. Evet, odunlar da güzel para ediyormuş ya. Evet, bir stek odun bir K. üç K var. Yani şu an bu bir stek odunu satsam dört K'ya kadar çıkıyor param. Dostlar bir de ben bu parayla ne alacağımı, ne yapacağımı pek bilmiyorum. Ee, oyunu bana öğretmek isteyen falan olursa yorumlarda Discord sunucum olacak. Discord'uma gelip oraya sohbet kısmına yazabilir. Ee, ar-, arkadaşınızı, S N C dostunuza davet ederek sohbetler edebilirsiniz. Zaten kurallarda da görmüş olacağınız üzere aşırı küfürler falan vesaire. Böyle kuralları okursunuz. Kurallarımız çok basit. Kuralları da okumuşsunuzdur varsayaraktan sohbetinizi bo-, doya doya edebilirsiniz. Şu anda her şeyimiz yeni. Yani Discord sunucumuza kadar, kanalımıza kadar her şeyimiz yeni dostlar. Sizlerden büyük bir destek bekliyorum. Bu yolculuğumda bana sizler de yardımcı olacaksınız. Hayalim şöyle bir güzel bir YouTuber olmak. Hem sizleri eğlendirmek amacı, YouTuber'lık yaparak kendimi eğlendirmek. Ve oha, ilk defa bir yerde bir tilki görüyorum. E, tilki herhalde bu. Yani dostlar amacım sizleri eğlendirip kendim eğlenmek. O sıralarda da video çekmek. Bunları ölümsüzleştirmek. Yani video çekmek benim küçüklüğümden beri en sevdiğim şeylerden biri.
O yüzden sizlerin de bana yardım edeceğini düşünerekten böyle bir kanal açtım. Bu kanalda da devam edeceğim. İzlemezsem bile videolar olacak. Bu tilkiler kaçıyor bizden. Et verecektim buna, her neyse. Biz şöyle bir biraz daha gezinelim. Olmadı bir madene girelim. Çünkü bize cidden bir şeyler lazım. Ben sanki buradan bir önceki çektiğim videolarda geçmiştim diyecektim. E sanki burada bir deniz var. Bir hemen tekne yapalım kendimize. Yosun toplayıp yosun satarsak çok güzel olur dostlar. Yosunlar güzel para şu anda. Tanesini herhalde en son baktığıma göre yirmiye alan falan var. Umarım buradan biraz bir yosun kasabiliriz diyerekten çıktık ama yok. Buradan pek fazla yosun kasabileceğimize şu anda inanamıyorum. İnanmak da istesem inanmam yani. Burada bir tane bile yosun yok ve deniz bile değil. Evet. Devam edelim. Umarım güzel bir yere gidip yosun kasabiliriz. Olmazsa şey yaparız. Madenimize gireriz. Biraz bir setimizi yapar. Kalkanımızı yapar. Ne, nedir demişim. End'e gideriz. End'e burada portallı değil, ışınlanarak gidebiliyormuşuz dostlar. End'e gideriz. Biraz Ender incisi kasarız. Ender incisinin tanesi iki, iki falan. Elytra falan kasarız eğer varsa. Tabii ki yağmalanmadıysa tüm her yer. E, umarım ki de yağmalanmamıştır diyecektim ve burada bir şey var. Bu, bu ne? Tabela var. Hiç terbiyeli şeyler yazmamışlar. Terbiyesiz terbiyesiz kelimeler. Yani yakıştıramadım cidden. Her neyse dostlar, devam edelim bakalım. Bir, bizim bir de biraz yemek toplamamız lazım. Yemek ihtiyacımız var. Hem de gereğinden fazla yemek ihtiyacımız var. Biz bu elma nereye kadar idare edebilir ki? O ne? Orada bir şey gördüm sanki. Evet, kılıç. Kılıca tabii ki hayır diyemem. Bakalım. Ney? Taş kılıç olsun. İyiden kötüdür. Hiç olmayabilirdi. Ama sanki burada bir arkadaşımız ölmüş mü yoksa atmış mı? Sanırım atmış. Her neyse. Hemen devam edelim dostlar. Şöyle şuradan geçersek çok güzel olur. Evet, geçtik. Dostlar bir de ben bu en sonki eski ölüm yerlerimi nasıl kapatacağım? Bilen varsa bana yardım olursa, yardımcı olursa çok güzel olur. Böyle geziyorum etrafta ama bir şey bulabilecek gibi değilim ya. Evet ya, bir deniz ya rastlasak çok güzel olacaktı ya. Her neyse, deniz maceramızdan vazgeçmemiz gerekiyor gibi gözüküyor. Ee, deniz maceramızdan vazgeçmeden ben bir size alsam çok güzel olacak. Yemek ihtiyacım var biliyor musunuz cidden. Ve kendimize bir de bir taş balta falan yapsak gene güzel olabilir. Çünkü baltaya ihtiyacımız var. Tahta baltaya merak etmeyin. Tavuğumuzu öldürelim. Evet, biraz lag var sunucuda maalesef. Şurada koyunumuz var. Koyunumuzu keselim.
Ve ben şurada bir kargaşa gördüm. Hemen şu bir kargaşaya gidelim bakalım. Orada kargaşada bizim işimize yarayacak bir şey var mı? Bu ne? Bu bir şey değil gibi. Kazabiliyor muyuz bunu? Kazılıyor mu? Kazılıyor. Evet. Bakalım bu ne? Evet, düştü oraya. Bu ne? Diriltici. yüz paradaymış. yüz parası var. Satarız en kötü. Ve ne yapılacağı hakkında hiçbir bilgim yok. Sanırım burada da P V P dönmüş. Dostlar galiba buradaki P V P normal bizim CraftRise'daki gibi değil. Böyle end kristaliyle mi ne bir o mantıkta bir P V P mantığı var galiba burada. O yüzden böyle etrafta yıkık, yıkık dökük yerler görebiliyoruz diye tahmin ediyorum. Yani şimdi çok bilgiliymişim gibi konuşmayayım. Hiçbir bilgim yok. Gördüğüm videolardan sadece. Evet, burada ağaç yakmışlar. Ağacı söndürelim. Daha fazla yanmasın. Bakalım şurada da bir tane daha var. Hemen onu da toplayalım. Yani yüz para yüz paradır dostlar. yüz para bizim için şu an hiç kötü fena bir para değil. Evet. Bakalım burada bir koyun kardeşimiz var. Koyun bize bakıyor. Evet, koyunumuzu da kestik. Bakalım başka bir şeyler bulabilecek miyiz? Biraz et kasmamız bizim için şu an çok yararlı olacak. Çünkü et ihtiyacımız var. Et topladıktan sonra bir madene girmemiz lazım. Evet, şurada bir koyun var. Arkamda da bir koyun sesi duydum. Evet, burada da bir gri koyunum var. Hemen onu da keselim. Çok güzel. Bakalım başka koyun falan bir şeyler var mı? Bir koyun bulsak çok güzel olacak ya, bir koyun daha. Evet, bir koyun daha bulamayacağız gibi. Her neyse. Olmazsa yavaştan bir yerden ma- mağaraya mı girsek, mağara mı bulsak? Yoksa keşfe devam mı etsek diyeceğim ama videonun da sadece etrafta koşarak hayvan kesmeyle falan geçmesini istemiyorum. O yüzden bir dostlar isterseniz yavaştan bir madenimize girelim ya. Şuradan bakalım, maden girişi mantığı bir yer bulduk. Okey, biz buradan kendimizi kaptırır gideriz. Biraz bir elmas kasalım diyecektim. Direkt mağara bulduk zaten. Şöyle bir ölmeden inelim aşağıya. Ölümsüzlük totemine güveniyorum. Ölürsek falan. Hatta bunları böyle yemeyelim. Biraz bir kömür kasalım. Kömürlerimizle ocağımızı yapıp hemen odunlarımızı pişirelim. Evet, shift'e basınca sanki hızlı yürüyorum ben. Evet, neden öyle? Çevik gizlilikten galiba. Herhalde aynen ondan olabilir. Çok güzel o zaman. Şöyle toplayalım odunlarımızı.
Hayır, crafting table'ımızı unutmamışız. Tamam, crafting table'ımız buradaymış. O zaman hemen crafting table'ımızı açalım. Ocak yapalım. Ocağımızı yukarı koyup biraz şu etlerimizi burada bir pişirelim ya. Etim, et yememiz lazım. Aç aç. Karnımızı doyurmamız lazım. Ve o sırada bir biraz e, şey kassak, demir kassak hiç fena olmaz bence. Ama demir göremiyorum. Evet, demir göremiyorum maalesef. Bakalım etrafta bir demire rastlayabilecek miyiz? Demire rastlayamıyoruz ama biraz acıktık galiba. O yüzden çok koşmamaya dikkat göstereceğim. Şöyle şifre daha hızlı yürüyor sanırım. Evet, yok. Normal koşarak daha hızlıymışız. Evet, şurada biraz kömür var. Kömür kazalım. Şöyle hemen kömürlerimizi kazalım. Tamam, çok güzel. Şurada da biraz demir bulduk. Ben daha demin kömüre demir mi dedim ya. Her neyse, her neyse dostlar, öyle bir şey dediysem kusuruma bakmayın. Olabilir, insanlık hali. Dalgınlığıma denk gelmiştir. De bizim ocak heh, buradaymış. Tamam, çok güzel. Şu sen etleri bize ver, biz şu etleri bir yiyelim ya. Acıktık. Evet, karnımızı da doyurduk, çok güzel. Orada bifteğimiz pişmeye devam etsin. Bu ne? Bir şey değil. Şöyle etrafı gezelim bakalım. Daha nereye kadar gidiyor? O sırada şu kömürleri toplayalım. Kömür cidden ihtiyacımız var çünkü. Et met pişirirken lazım oluyor. Bakalım otuz tane kömürün şimdilik bize yeteceğini düşünüyorum. Evet, burada bir bayağı bir düz bir düzlük var. Evet, burası niye bu kadar düz? Bir aşağıya bir inelim bakalım. Neymiş burası diyecektim ki yüklenmemiş. He. Şimdi yüklendi de çok bir amacı kalmadı. Ben sanki iskelet sesi falan mı duyuyorum? Yani artık o wardenlardan dolayı bir paranoyak oldum. Neyse, aşağı atlamayalım bir. Fırınımızın yanına gidelim. Fırınımızın orada kendimize bir tam set yapalım ya. Evet, fırınımız burada. Bifteğimiz pişmiş zaten. Şöyle kömürümüzü pişirtelim. Hatta şu dirilticiyi satabiliyorsak satalım dostlar. Bakalım bloklarda olabilir veya neyde olabilir hiçbir bilgim yok. Ürünler diyelim. Evet, ürünlerde değil. Bakalım dostlar. Hep ben de sizlerle beraber öğreneceğim. Siz zaten belki biliyorsunuzdur oyunu. Ben maalesef bilmiyorum ve sanki diriltici bir satmışız. Evet, dirilticiyi satmışız dostlar. Çok güzel. Şöyle demirlerimizi toplayalım. Bir yandan demir var mı diye etrafa bakacağım ama evet, yok, demirimiz yok. Bu demirleri topladıktan sonra yavaştan mağaranın yavaştan derinlerine dalarız. Şöyle toplayalım. altı tane daha kalmış. Evet, bakalım etrafta bir şeyler var mı yok mu diye.
Evet, bize biraz bir battı. Evet, şurada demir gördüm. Hatta o demir değil de şu demire gidelim. O demir çünkü biraz daha yakın. Ve burada bu ne ya? Değişik bir kara taş bulduk. Her neyse. Şu demire bir gidelim. Neredeydi o demir? Buradaydı. Çok güzel. Şu demirimizi toplayalım. Dostlar bir de ben e, bir yere gitmiştim. E, kristal kasılıyormuş orada. A F K alanı mı neymiş? Bu kristaller bizim ne işimize yarıyor? Ben bu kristalleri ne yapabilirim? Onları da bir yorumlarda belirtirsiniz. Çok çok güzel olur. Şöyle o sırada da bir hemen geri dönelim fırınımıza. Tüm demirlerimiz pişmiş. Şimdi dostlar bizim ihtiyacımız olan bot tabii ki, bu zincir çizme bizi daha ne kadar dayandırabilir. Bot, göğüslük, kafalık. İlk önce bir göğsümüzü yapalım. Zaten göğsümüzü yapabilecek miyiz? O da şüpheli, evet. Göğsümüzü yaptık ve demirimiz maalesef bitti diyecektim ve biraz daha kasılmışız. Bunu atalım. Kömürümüz bitmiş. Kömürümüzü koyalım. on beş tane de gerek yok. Şöyle dört tane yeter ona. O orada pişe dursun. Ben şunları bir şöyle atayım şuraya. İşimize yaramayacak şeyleri atalım. Dostlar. Çubuk dursun. Çubuk işimize yarar. Tamam. Evet dostlar, şu andaki elimizdeki tüm demirleri pişirdik. Şu an son demirimiz pişiyor. Onu da pişirdikten sonra bir hemen kendimize bir setimizi falan yapalım. Şöyle şu, şu bunu kırmayalım. O sırada bir setimizi yapalım. Bir pantolon yapalım kendimize. Bot yapalım. Bunları giyelim. Aa, keşke pantolon yapmasaydık. Akılsız kafam. Zaten bizim pantolonumuz varmış. Neyse, sağlık olsun dostlar. Şöyle bir bifteğimizi yiyelim hemen geri. Şöyle işimize yaramayan işleri atalım. Envanterimize boş yer kaplamasın. Bizim için şu an envanter çok önemli. Şu taşları da atalım, tamam. Hemen o gördüğümüz mağara derinliğine gidelim dostlar. Mağaramıza girelim. Evet, şu kazıklar bize batabiliyordu. O yüzden çok yüksekten atlamamak lazım ondan oraya. Şöyle şu suyun oraya atlasak çok iyi olur. Evet. Neredeyse atlayamadık, hatta ölüyorduk. Her neyse, Allah Allah'a şükür ölmedik. Evet. Mob doğuyormuş. İskelet var. Şu iskeletlerden bir kaçınmamız lazım. Canımız yok çünkü. Hemen biftek yiyelim. Evet, biftek, hemen şu iskeletlere bir saldıralım dostlar. Şöyle keselim hemen. Evet, çok güzel. Şurada bir iskelet sesi daha mı duydum ben? Tamam. Sanırım tek bir iskeletmiş. Şurada o sırada ben bir demir gördüm. Evet, demirleri toplayalım. Şu an demirler çok işimize yarayacak. Altın da var hatta. Altın da işimize yarayabilir. Satarız. Demirlerimizi toplayalım ama. Dostlar, e, bir dahaki videomuzda büyük bir ihtimal bu su yosunu, su yosunun da evet, su yosunun farmını yaparız. Su yosunundan para filan kasmaya çalışırız. Hala tabii ki su yosunu satılıyorsa.
Her neyse dostlar. Farklı konulardan sapmayaraktan hemen biraz mağaramıza, madenimize daha doğrusu girelim. Şöyle biraz demir kastık. Bakalım altın var. Altınları toplayalım. Altınlar da para ediyordur illa. Yani bir zahmet etsin dostlar. Burada iksir kullanılıyor mu bilmiyorum ama iksir için kullanılıyordur belki. Belki başka bir şey için. Şöyle hemen şuradaki altınları da toplayalım ve su çıktı. Allah kahretmesin. Şöyle şu altını da alırsak, şu altını alırsak çok güzel olacak. Şöyle Magma Blue var. Şöyle ben şu tarafa geçebilir miyim? Evet. Şu Magma Blue'nu alsak bir para edip etmediğine, para edip etmediğine bir baksak çok güzel olabilir. Şöyle hemen dalalım dostlar o zaman. Şöyle nasıl ben burada duracağım? Aa, shift, shift, evet shift. Bakalım dostlar, para etmiyor. O zaman biz buradan yavaştan kaçalım. Şimdi biz eşekliğimize denk gelir, ölürüz filan. Aman diyelim dostlar. Ya şurada bir altın gördüm. Hemen altına çökeyim. Evet, iki tane altınımız, hatta üç tane altınımız var. Buradan altınlarımızı aldık. Çok güzel. Demir var. Demirlerimizi de alalım. Şöyle. Tamamdır. Demirlerimizi topladık. Hemen dostlar mağaramızın derinliklerine dalmaya devam edelim. Amacımız şu anda bir, biraz bir elmas bulmak. Elmas bulsak çok güzel olur. Tadından yenmez yani. Çünkü şu an elmas eşyalara, elmasa ihtiyacımız var. Burada niye bu kadar dikit var ya? Dur bakalım. Biraz az hasar alarak aşağı inmeye çalışacağım. Hatta şunu şöyle şu dokuzu alalım. Evet. Çok hasar almayız umarım. Oyunda biraz lag var ki hasar aldığımızı falan geç gösteriyor. Sanırım hasar almamışız biz de dostlar ya. Evet. Hasar almamışız. O ses neydi ya? Her neyse. Bakalım bakalım elmas bulabilecek miyiz? Elmasın da hangi katlar çıktı hakkında hiçbir bilgim yok dostlar. O yüzden beni bilgilendirirseniz çok mutlu olurum. Bu ne? Aha, bir yer buldum. Topla topla topla. Güzel. Aa, ametist yerini bulmuşuz. Çok güzel. Her neyse, bizim amacımız şu anda elmas bulmak ama. Bakalım güzel para ediyor mu? Yani. Güzel para ediyormuş. Kireç bulmuşuz oradan. Kireç on dört para güzel. Kötü değil. Bakalım elmas. İlk elmasımızı ne zaman bulacağız ya? Umarım elmas falan kaçırmıyorumdur. İşte elmas falan kaçırıyorsam üzülürüm. Ama buraya, buralara bizden önce birileri gelmiş ve bizden önce davranmışlar. E dostlar ezan okunuyor. Bir ezan bittikten sonra devam edelim isterseniz. Evet dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bir şeyler bulabilecek miyiz? Diyecektim ki madenin sonuna geldik galiba. Şöyle bir diğer taraflara gidelim bakalım. Hemen şu altını gördüm. Altını tabii ki de bırakmayacağım, alacağım. Çok güzel. Bayağı bir altın çıktı buradan. Evet, yukarı çıkalım hemen geri.
Bakalım diğer tarafa doğru bir gidişimiz bulunuyor mu? Evet, diğer tarafa doğru bir gidişimiz bulunuyor diyecektim ki redstone var. Redstone'umuzu alalım. Hemen topladık redstone'larımızı. Şimdi bakalım dostlar. Buradan bir yere gidiyor mu? Umarım buradan bir yere gidebiliriz. Diyecektim ki bu sudan kaçmak istiyorum. Evet, gidilmiyor. O zaman dostlar bir, biraz bir şerit madenciliği yapalım olmazsa. Şerit madenciliği her zaman iyidir ya. İyidir, kötü değildir. Bakalım bakalım. Buralarda ne var? Buralarda ne var? Her neyse dostlar. O zaman bugünlük de bu kadar olsun. Çok bir şey yapamadık. Af diliyorum sizden. Bir dahaki videoda daha iyi, daha güzel şeyler yapacağız. Her neyse dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.